Güzel, öğleden sonra birdenbire kıyamet kopar, sonra birdenbire melek olan.
Şimdi bir şey söyleyeyim mi? Ruh hali balık ve yengeçte çok daha hızlı değişiyor.
Heh.
Ama ikizlerde de şey var. Çok çabuk sıkılma her şeyden.
Ha.
Şöyle ki dediğim gibi kendileri her şeyi çok hızlı düşünebildiği için ve çok hızlı yaşayabildiği için çok ağırlık karşısında sıkıntıya girebiliyorlar. Hep hayat temposunun yenilik ve değişiklik üzerine. Ama tabii belli bir ölçüde olabilir.
Bir hanım olursa nasıl hayatta bir gün Ayşe, bir gün Fatma, bir gün nasıl eğlendirelim biz bu adamı?
Öyle yani illa kişi değiştirmek değil ama kişi değiştirmemek için bence tek kişilik harem gibi olması lazım.
Heh. Heh.
Yani aynı kadında birkaç kadını yaşatması lazım. Aslında ikizler kadının tarifi böyle, biliyor musunuz? Tek kişilik harem gibidir. Aynı kadında 5-6 kadın. İkizler erkeğine de biraz o tip. Ama çok yormadan onun biraz ruh haline göre davranacak. Yani aslında zordur ikizler erkeğini idare etmek. Her ortamda bir ikizler insanına, hatta erkeğine ihtiyaç vardır. Çok renkli ve hoş olduğu için, çok güzel konuştuğu için, çok iyi iletişim kurduğu için, çok zeki olduğu için.
Canım benim.
Ama eş olarak idare etmek biraz özel bir taktik ve şey ister.
Bu iki beyi de idare eden hanım lazım. Nedir bu?
Evet.
Nedir bu hanımların çektiği ya?
Genelde çektiği doğru doğru.
Hep bu erkekleri idare et, idare.
Ama her başarılı erkeğin arkasında bir kadın
Allah Allah.
Bir kadın kesin, kesin,
yatır.
Tabii, bravo.
kesin, kesin.
Bunu bir daha söyleyeyim. Hep birlikte duyalım efendim.
Her başarılı erkeğin arkasında bir kadın vardır.
Tabii.
Üstelik de doğru. Üstelik bunu beyler söylüyor, ne önemli şey.
Ama bir atasözü daha söyleyeceğim.
Durum budur.
Bir kadın bir erkeği ya vezir eder, yani hem vezir de eder, rezil de eder.
Ya.
Hayatım şu bu ilki ne güzel girmiştin, şu ikinciyi ne kattın araya.
Ama biri vezir, biri rezil. Şimdi ikisi de olabilir.
Ha, ikisi de oluyor.
<laughs> Yani.
Onun için siz siz olun, sizi vezir edecek kadınlar bulun erkekler. Efendim bir telefon daha varmış. Alo.
Efendim?
Bu ay Sevim Hanım.
Merhabalar efendim, günaydın.
Karabük'ten arıyorsunuz efendim. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Senin memleket değil mi şimdi?
Çok mutluyuz.
Evet.
<laughs> Barış'ı...
Paylaşın bu mutluluğu bizle.
Evet.
Televizyonunuzun yalnız sesini kısın.
<clears throat>
Her arayan için söylüyorum çünkü yankı yapıyor. İyi duyamıyoruz. Televizyonunuzun sesini lütfen kısın.
Pardon.
Biraz kısın lütfen. Kıstınız mı Sevim Hanım?
Tamamen kapattı herhalde.
Kıstım efendim.
Tamam efendim, sizi dinliyoruz. Buyurun, içinizden ne geçiyorsa söyleyin bize.
İçimden geçenleri söyleyeyim. Ben Barış Akarsu konudanım.
Evet.
Baga ailesindenim.
Ay ne güzel.
<laughs>
Ama sizi duyamıyorum telefonun sesi kısık olduğu için. Barış'cığımı daha yakından görebilir miyim?
Telefonun sesini kıstılar, televizyon değil.
Telefonun sesini değil, televizyonun sesini kısacaksınız Sevim Hanım.
Televizyonun sesini kıstım.
Ha,
Telefondan.
Tamamen kıstım.
telefondan duymuyor musunuz?
Şimdi duyuyorum.
Ha?
Tamam. Hah, doğrusu bu.
Barış'cığım,
Merhaba, nasılsınız?
sağ ol canım. Sen nasılsın?
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Barış, umutlarımızı yeşerten genç. Seni çok seviyoruz biz.
Teşekkür ederim.
Ne güzel ya.
Ne diyeyim ben?
Çok sağ ol.
Barış'cığım, duyamıyorum sesini.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
İnşallah başarılarının daha artarak devam etmesini diliyorum. Çok güzel yerlere geleceğine bütün kalbimle inanıyorum.
Teşekkür ederim. İnşallah.
<coughs> Diziyi de çok severek izliyorum. Şimdi şu anda Bag'dan, Yalancı Yarim.com'dan, Dizi.com'dan bütün arkadaşların çok çok selamları var.
Benden de herkese çok selam.
Hepsi çok çok öpüyorlar seni. Yalnız soyadımı yanlış yazmışsınız.
Soyadı yanlış yazılmış.
Yıldıray diye yazdık efendim.
Yıldıran olacak efendim.
Yıldıran.
Yıldıram. Yıldıram.
Şimdi Nilgün Hanım.
Evet, Y ile M'nin yerini değiştirdik. Böyle ufak şeyler için üzmeyin kendinizi. Gider Y, gelir M.
Tamam. Tamam, önemli değil.
Tamam. Tamam.
Nilgün Hanım, siz programın başlangıcında genç kızları davet ettiniz televizyon başına ama
Buyurun efendim. Ben de sizin yaşınızı soracaktım ama <laughs> hanımların yaşı sorulmaz diye es geçtim.
evet, ben sizin jenerasyondanım diyeyim.
Ne güzel, bizim jenerasyondansınız ve Barış Akarsu fanısınız.
Evet.
Ne mutlu size.
Evet.
Ne güzel.
Evet. Çok seviyorum. Onun gerçekten çok değerli bir genç olduğunu biliyorum.
Sağ olun. Biz de aynı fikirdeyiz efendim.
Sadece sesinin güzelliği değil, yüreğinin güzelliği onu bize sevdiren.
O zaman sizin için bir şarkı söylesin şimdi. Ne istersiniz?
Evet, lütfen. Ben şarkısını isterim.
Oh.
Mümkünse.
<laughs> Ben şarkısı da ben <laughs> parça
Ben şarkısı. Tamam. Tamam. Bu şarkı size gidiyor efendim.
Bugün yok yalnız ben.
Teşekkür ederiz bizi
Teşekkür ediyorum.
ya
aradığınız için.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun efendim.
Bugün ben var mı?
bugün ben yok.
İyi yayınlar.
Sağ olun.
Tamam, sağ olun. Sen o beni ne yapar eder yaratırsın burada. Hadi bakalım.
Ya onu
Ne mutlu ama bak böyle genç bir çocuğun her yaştan izleyicisi bu neden olduğunu söyleyeyim.
Çok güzel ya.
Efendiliğinden de kaynaklanıyor. Bir bütün bu.
Yansıyor işte. Enerji pozitif gidiyor bu tarafa değil mi? Negatif de gelir.
Hayatım iskemlene geçiyorsun.
ben şöyle geçeyim.
Hadi bakalım.
Şimdi her zaman söylüyorum, insanlar ne yaparlarsa yapsınlar. Şan, şöhret, para, pul, bunlar hepsi boş. Önemli olan önce insan olmak diyoruz. Devam ediyoruz.
Dur bakalım ben çıkacak mı?
Benim yerine dizinin parçasını yapalım mı?
Niye beni yapamadın şimdi?
Şimdi
Zor mu bu ben? Git.
Yok, hatırlamıyorum tam akorları.
Ay cadı ayol, kendi şarkısını hatırlamıyor.
akorları bilmiyor.
Bir de yalancının bir müziğini yap.
Ne yapıyor? Yalancı şey mi söylüyor?
Gözlerim boşluğa dalıp gider, kendi kayboluşlarım benim olsun isterim. Acılar, acılar ağlar kendi kayboluşlarım sende dursun isterim. Ağladım senin için ilk Defa elimde parçalanmış bir yaşam var aslında. Hapsoldum söylediğin yalanlara, çıkışlar hep kapanmış gönlümdü sokaklarda. Hapsoldum söylediğin yalanlara, çıkışlar hep kapanmış gönlümde sokaklarda. Hapsoldum söylediğim yalanlara, çıkışlar hep kapanmış ömrümde sokaklarda. Gözlerim boşluğa dalıp gider, kendi kayboluşlarım benim olsun isterim. Hapsoldum senin için ilk defa, elimde parçalanmış bir yaşam var aslında. Sırlarım acıdan ağlar örer, kendi kayboluşlarım benim olsun isterim. Hapsoldum söylediğim yalanlara, çıkışlar hep kapanmış gönlümde sokaklarda.
Efendim çok güzel, ağzına sağlık. Şimdi bir telefonumuz varmış, alacağım hemen. Sohbete başlamadan önce astrolojiyle ilgiliymiş. Alo.
Alo, merhaba.
Merhaba.
Başarılar diliyorum, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim efendim.
Ben gerçekten hepinizi çok seviyorum. Burada <laughs> karşılaştım şimdi çok memnun oldum. Televizyon pek izlemiyorum. Çok hareketli olduğum için dükkandayım şu anda, çalışıyorum da.
Ne iyi ettiniz bizi açtınız.
Sizi yakalamak çok şans oldu.
Sağ olun.
Ayrıca Barış çok sağ ol. Cem Karaca'yı dinlettin. Çok teşekkürler. Bülent Bey sizin de hayranınızım. Gerçekten harikasınız. Hepiniz çok sağ olun.
Sağ olun.